Merhaba arkadaşlar, ben Necati. Size stres çarkının kolay yönlerini göstereceğim. Ve stres çarkımı bulursam, neredeymiş bizim stres çarkımız? Ha, boş verin arkadaşlar stres çarkını. Sizinle özel bir videomda ne yapmanızı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, görme engellilere daima örnek olun arkadaşlar. Çünkü onlar hiç görmedikleri için yolları, evleri falan hiç göremezler. Evet arkadaşlar, yardım edebildiğiniz kadar yardım edin. Sevin, sayın. Yardım edin. Mesela evini mi kaybetmiş? Yoldan bir yerde mi kalmış? Anahtarını mı bulamıyor? Yardım edin. Niye? Canınız çıkmaz ki. Bakın ben de yardım ediyorum. Çünkü ben görme engelliyim. Okulum Oğuz Kağan Köksal Görme Engelliler İlk ve Ortaokulu. Benim sınıfımda Yusuf diye arkadaşım var. Çok severim, sayarım. Ona ben hep yardım ederim mesela. Çantasında kalemiydi, silicisiydi. Her şeyine yardım ederim. Tuvalete gitmesine, bahçede gezmesine, her şeyine yardım ederim. Bu videomuzu böyle geçirmek istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım sonraki videolarda da görüşürüz. Hoşçakalın.